Videoyu geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte garajımdaki arabalarımı tanıtacağım. Arabalarım böyledir. Bir tane Convair var. F30 var. Kartal var. Tofaş var. Bu neydi? Markası neydi onun ya? Nissan neydi bu ya? Neyse unuttum şimdi. Burada bir tane Punto var. Murat 124 müydü? 124. Bu da 135 var. Garajım böyledir. Duvarda bir tane Tofaş logosu var. Kral tacı gibi bir şey yaptım oraya. İmzamı attım. King yazıyor. Şurada işte logolar var. BMW logosu. Kapı var. Bir de plaka var. Garajım böyledir. Şimdi en sevdiğim Pagani arabam hangisi diye sorarsanız bu. Bunun rengi önceden griydi. Belki bulursam fotoğrafını koyarım buraya. Böyle bir şey arkadaşlar. Eski halini de şuraya koyuyorum. Eski halini de buraya koydum. Böyle bir arabam. Bu griydi rengi. Böyle metal bir renkteydi. Bunu ondan sonra Kartal'ın jantlarını taktım. Onunla değiştirdim. Arkası böyle plakası var. İçini şöyle odaklar mı? Koltuk döşemeleri yaptım. Paspasları elektrik bandıyla yaptım. Hepsini elektrik bandıyla yaptım. Şöyle koyalım. Garaja sığmıyorlar. Kartal var burada bir tane. Böyle bir araba. Jantları buna olmadı, büyük geldi. Kartal küçük. Bunda çok bir şey yok yaptım. F30'a geçelim. F30 da böyle sade. Arka tarafı da böyle. Elimde tutamıyorum kamerayı şu an. Tripod düşecek elimden. Ben bunu sabitlesem miydim ya? Neyse, bir tane Convair var burada. Bu aslında panel vandı. Ben arkasına şöyle kağıt yapıştırdım oraya. Plakası var burada. <clears throat> Sesim gelmiyorsa kusura bakmayın. Hoparlör pek iyi değil. Böyle bir tane bunun şeyi tekeri yok. Düşürdüm ben onu herhalde. Bir tane teker takarım. Bunun altında yazıyor şey. Bu Nissan kaçtı ben görebilir miyim buradan? Nerede yazıyor lan? Nissan Micra. Burada da bir tane Punto var. Bunun arka camı kırıldı. Böyle bir tane, bu da basık.
Şöyle bir şey. Burada bir tane 124'ümüz var. Lan arkası düştü. Bu ben bir yapıp geleyim. Hemen geldim arkadaşlar. Bu arabam da böyle bir şey. Arkası kalkık. Şahin'in de kalktı. Ondan sonra geri fıstım. Ve boyadım. O araba sade bir şey zaten. Burada da bir tane 131'imiz var. Videolar her hafta bir tane video atmayı düşünüyorum. Okullardan zaman kalırsa. Okullar başladı. Bunun arkasında şey vardı. Düşmüş mü? Onu yapıştırırım. Etiket arabası gibi bir şey yapmaya çalışıyorum. Daha bitmedi. Böyle bir araba bu da. Güzel bir 131. Arka taraf böyle plaka falan yapmadım. Orijinal plakası dursun diye. Orijinalliğini bozmadım. Şuraya bir ışık koymayı düşünüyorum. Koyup geleyim ben. Şöyle durdu arkadaşlar ışıkla birlikte. Böyle bir garajım var yani. Işık da şöyle dursun. Garajım böyle. Yani arabalar da bu şekilde. En sevdiğim Pagani arabam şu Tofaş'tır. İkinci olarak hangisi derseniz hangisi? Hepsi güzel ya. İkinci olarak da hepsini seviyorum da ikinci hangisi ya? Ona karar vermek birazcık zor. Bir dahaki videoya ne yapayım? Siz bir karar verseniz ben mi vereyim? Bilmiyorum. Neyse videom bu kadardır. Abone olup like atmayı unutmayın. Sesim gelmiyorsa özür dilerim. Garajım böyle, arabaları son bir kez göstereyim. Kartal, BMW F30, Coneer, Nissan Micra, Fiat Punto, Murat 124, Murat 131 ve Doğan Selex. Bunun tamponları siyah da Şahin'di normal. Ben Doğan Selex gibi yaptım. Bant çekip boyadım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.